Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Rusya, Mikolayiv'i füzeyle vurdu, bir ölü, yirmi üç yaralı. Rusya'nın, Ukrayna'nın Mikolayiv kentine gece boyunca düzenlediği füze saldırılarında bir kişi hayatını kaybetti, yirmi üç kişi yaralandı. Rusya, Ukrayna'ya saldırılarını sürdürüyor. Ukrayna Ordusu Güney Operasyon Komutanlığı tarafından yapılan açıklamada, Karadeniz üzerinden fırlatılan füzelerle gece boyunca Mikolayiv kentinin çeşitli noktalarının vurulduğu belirtilirken, toplam dört füze ateşlendi. Koordinatlara dayanan yüksek hassasiyetli füzeler, sivillere yönelik apaçık bir terör eyleminin göstergesidir. Son bilgilere göre, saldırıda bir sivil hayatını kaybetti, aralarında bir çocuğun da bulunduğu yirmi üç kişi yaralandı, ifadeleri kullanıldı. Füzelerin isabet ettiği binalarda çıkan yangın ekiplerin müdahalelerinin ardından söndürüldü. Saldırıda bir bina tamamen yıkılırken, tarihi bir bina ile bir apartmanda ağır hasar oluştu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.